Merhaba yine hoş geldin. Diablo dördün üçüncü sezonu geliyor. üçüncü sezon birden ikiye geçtiğimizde yaşadığımız hayal kırıklıklarını çok iyi yansıttığımız için birden ikiye bir sıçrama olmuştu. Şimdi ikiden üçe de tekrardan bir iyiye doğru bir sıçrama olacak mı? Oyun gerçekten iyileşip böyle beklentilerimizi karşılamaya doğru ilerliyor mu veya karşıladı mı? Bütün bunları bir bakalım. Aynı zamanda da bunların dışında üçüncü sezon bize neler getirecek, bizden neler götürecek? Bütün bunları bir inceleyelim istiyorum. Bir bakalım. Sen de neler düşünüyorsun? Bana söylersin videonun sonunda. Öncelikle en çok merak edilen hangi class'a hangi buff, hangi nerf gelmiş bundan bahsedeceğim. Sonra sezonun içeriğinden bahsedeceğim. Öncelikle benim en sevdiğim class olan Sorcerer'dan başlayalım. Sorcerer artık sonunda ben böyle Elementalist Summoner dediğimiz böyle bütün elementleri bir şeyler çağırıp da işte gökten bir şeyler yağdırıp aşağıdan bir şeyler çıkartıp olan büyücü yeteneklerini çok seviyorum. Ancak bu Elemental Summoner olabilme build'ları gerçekten Diablo dördün Sorcerer'ında çok kötü bir noktadaydı. Yani Hydra'yı falan hiçbirimiz kullanmıyorduk. Yalnızca başlangıçta o skill açılıvermişken kullanıyorduk. Hani level atlarken yani ilk on beş level'a gelesiye kadar kullanıyorduk mesela gibi böyle şeyler yapıyorduk. Hiçbir mana ifade etmiyordu bizim için. Dolayısıyla kullanmıyorduk. Ancak şu anda Meteor, Hydra, elektrik tabii ki yine popüler. Bunun gibi build elementlerin, buz elementlerini yani tüm şeyleri çağırabileceğin her şeyi bir arada tek bir build'da kullanabileceğin şekilde buffladıklarını söylediler. Yani Meteor, Hydra, elektrik ve Frost Nova örnek veriyorum. Bütün bunları kombinasyon yaparak sürekli gökten alttan bir şeyler yağdırıp çıkartarak ilerleyebileceğin build'lar yapabileceksin. Bu benim istediğim bir şeydi. Özellikle yani hiç ateşi, Meteor'u hiç kullanmadık mesela. Hydra'yı hiç kullanmadık. Eğer hiç kullanmayacaksak bunlar bizim build şeylerimizde yani ağaçlarımızda neden vardı? Hepimizin kafasındaki soru işaretleri kendi en sevdiği class'la ilgili bunlardı zaten. Dolayısıyla buna bir artı gelmiş. Ben bunu çok beğendim açıkçası. Şunu söylediler. Mesela Ball Lightning Sorcerer gerçekten sezon ikinin en hype build'larından bir tanesiydi. Ancak her sezon aynı metayı kullanırsak bir oyuncularda bir bunalma olabileceğini düşünüyoruz. Bu sebeple her sezon başka bir build çeşidini bufflayacağız ki böylelikle daha farklı build çeşitlilikleri olabilsin dediler. Güzel bir şey elbette ama tabii ki bunun en başta olması gerekirdi. Bütün build'ları istediğimiz gibi kafamıza göre bütün skill'lerimizi kullanabiliyor olmamız, daha fazla modifikasyonuna sahip olmamız gerekirdi zaten. Ama neyse, en azından bunları yapmaya başlıyoruz dediler. Bu oyun yani çok böyle deli gibi iyi bir başlangıç yapamamış olsa bile devamında güzel olacağını düşündürtüyor. İkinci klasımızda Druid olsun ve bu Druidlerin gerçekten ilginç bir özelliği olacak bu sezonda. Yeni gelen bir efsanevi aspect ile yıldırım çağıracak Druidler. Evet, yıldırım. Gökten yıldırım yağacak ve de bu bazı modifikasyonlar sayesinde birisinden sekip diğerine yani alan hasarı verebilmek için oldukça güzel bir etki sağlayacak. Yani alan hasarını sadece yerden böyle taş çıkartmak gibi yani standart skill'lerle yapabiliyordu druidler. Ama artık yeni bir skill kombinasyonu oluşturabilecekler kendilerine. Güzel olmuş. Bu bufflanmış. Aynı Ama aynı zamanda böyle bir zehirli ısırıkları vardı Druidlerin. O da bufflanmış. Böylelikle Druidler aslında sadece hani Pulverizer falan kullanmak zorunda kalmayacaklar. Artık Yıldırım build'ı gibi değişik bir build da gelecek ve de bunun büyük ihtimalle Druidler için bu sen bu sezonda meta bir tadı olabilecek gibi gözüküyor. Üçüncü klasımız Necromancer'lar. Necromancer'lar, herkes Bone Spear oynamak zorunda kalıyordu veya tek bir golem oynamak zorunda kalıyordu. Minyonlar senin yönlendirmenle daha fazla hareket ediyordu ve de hatta hiç minyon kullanmadan daha fazla hasar verip aynı zamanda kendin de çok tank olabildiğin build'lar yapabiliyordun. Ama minyon kullanamıyorsan Necromancer oynamanın ne manası var, değil mi? Bunu çözmek adına şöyle yapmışlar. Bütün golemler artık alan hasarı vuruyor. Sadece Blood Golem değil, hepsi alan hasarı vuracaklar. Dolayısıyla istediğin golemi kullanabileceksin ve bu golemler biraz daha mobil ve kendi başına biraz daha hareket edebilir şekilde olacak. Tamamen senin yönlendirmene bağımlı olmayacak. Bir tık daha bağımsız, yani tamamen bağımsız değil elbette. Aynı zamanda minyonları konumlandırmak için de daha fazla çeşitlilik geldiği söyleniyor. Sadece Bone Spear oynamak zorunda değilsin mesela. Böylelikle daha fazla minyonlu build'lar yapabilirsin. Golemler bufflanmış, minyonlu build'lar bufflanmış durumda. Rogue'a geldiğimiz zamansa Rogue birazcık oynayanları hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü Rogue tayfası hep Twisting Blade oynamayı çok seviyordu. Twisting Blade de netekim gerçekten de bunların hype'ıydı yani. Rogue'da gerçekten etkili bir build'tü. Sadece yürüyerek bile bütün zindanı kesebili kesebiliyordun. Poison'da da aynı şekildeydi. Ancak tıpkı Sorcerer'da olduğu gibi okçu olan Rogue'un oyun içerisinde var olmasının bir manası yoktu. Çünkü hiç kimse kullanmıyordu, hiç verimli değildi. Bu sebeple var olan Twisting Blade'deki ve combo, kırık combo build'larını birazcık nerflemişler. Aynı zamanda da okçu build'larını bufflamışlar. Böylelikle Rogue oynamak isteyip ama yakın dövüş oynamak değil de uzak dövüş oynamak isteyenler için, ki bunlardan bir tanesi de benim, güzel bir fırsat olacak gibi gözüküyor. Uzak build'ı toparlamak en azından yakın build'ı kadar etkili olabilecek mi? Bunu göreceğiz. Etkili olabileceğini umacakları şekilde bir buff yapmışlar ama oldu mu olmadı mı oyun başlayınca sadece görebileceğiz tabii ki. Sonrasında son klasımızda zaten Barbar. Barbar'da Hota ve Whirlwind vardı biliyorsun. Bu bunların içerisinde, yani bunlara tamamen bir nerf getirip yeni bir build yapmaktansa bazı özelliklerini değiştirmeyi seçmişler. Daha kullanışlı ve daha basit bir hale getirmeyi seçmişler. Mesela bağırıyor ya barbarlar kendilerine buff vermek için, canavarları üstüne çekmek için vesaire, her, pek çok sebep için bir bağırma içerisinde zaten barbarlar. Bu bağırmaların etkilerini, etki alanlarını, hareket hızlarını değiştirmesini vesaire bunları dengelemişler. Aynı zamanda da barbarların bu Hota build'ı çok sevildiği için Hota'ya o kadar da fazla dokunmamışlar. Sadece oraları optimize etmişler. Barbar zaten yeterince güçlüydü. Şu anda bağırmaları güzel bir kombinasyonla kullandığın takdirde istediğin barbar build'ında aynı verimi alabilecek şekilde.
güçlendirmeler yapmışlar. Barbar zaten çok güçlü ve aslında diğer classlar içerisindeki en optimum olan class'tı. Dolayısıyla en can, en az can sıkıcı <laughs> değişiklikleri Barbar'da yapmışlar tabii ki. Böylelikle classlarımız bu şekilde oluyor. Ben bu sezonda, yani geçtiğimiz sezonda sadece Sorcerer oynadım. Çünkü Sorcerer'ın Ball Lightning'i gerçekten güzel bir build'tı. Oynaması keyifliydi. Her şeyi kolaylaştırıyordu. Gelişmeye ve modifikasyona belli bir yerde açıktı. Ama şimdi ikinci sezondan üçüncü sezona geçerken ben tekrardan Sorcerer'ı Endgame'e getireceğim ama bu sefer vakit olduğu takdirde tekrardan bir uzak dövüş rogue denemek istiyorum. Çünkü oynamak istediğim classlardan ve oynamak istediğim build'lardan bir tanesiydi. Sadece verimsizdi. O yüzden oynamıyordum. Sezona geldiğimizde ise sezonun ismi Season of Construct. Yani bir yapı malzemesi aslına bakarsan. Yani yapılar vesaireler falan var. Bunlar nedir? Bunlar bizi Zoltun Kulle'ye tekrardan geri götüren bazı noktalar. Şimdi hatırlarsan Horadrim'den ve de dünyadaki Sanctuary'deki bütün düşmanlardan kendini korumak için yaptığı bazı tuzaklar vardı. Kendini kurduğu bir kütüphanesi vardı hatırlarsan. Ancak Zoltun Kulle, Zoltun yani ortadan kaybolalı çok uzun bir süre oldu ve de kendi zekası bile ne yazık ki Zoltun'un kurmuş olduğu bu yapılardan korunacak kadar güzel önlemler alamamış ve de içerisinde, kütüphanenin içerisindeki o büyü aynı zamanda iyilik kötülük dengesizliği de içerisindeki olan o construct'ları consume ediyor ve de kendi kontrolü altına alıyor noktaya geliyor. Bu ne demek? Orada bazı yapılar var, tuzaklar var. Orada canlandırılmış ama artık canları ellerinden alınmış bazı yapılar var. Bunlar o kadar büyük bir kök salmış kötülük, o kadar büyük bir kök salmış büyü var ki orada kendi kendilerine gelişiyorlar ve en sonunda artık oranın kontrolünü ele alacak şekilde harekete geçiyorlar ve kötü olarak harekete geçiyorlar. Çünkü biliyorsunuz Zoltun'un yapmış olduğu aktivitelerin sonunda artık kendisinin bile kontrol edemeyeceği büyüklükte sorunlara sebebiyet vermişti. Ve bunların, o sorunların çocukları da zaten bu construct'lar oluyor. Sezona başladığımız zaman bir beyefendi bize bir rün veriyor. Bu rünle aradığımız gücü bulabileceğimizi ve de buradaki bu yozlaşmayı durdurabileceğimizi bize söylüyor. Bu nedir? Bu rün sayesinde oyun içerisinde bizim bir companion petimiz olacak. Bu peti biz savaşlarımız esnasında kullanabileceğiz ama onları yönetmek zorunda değiliz. Minyonlar gibi değiliz. Onlar zaten otomatik olarak her şeye saldırıyor pozisyonda olacaklar. Onların da kendi giyecekleri itemlar var. Sen hareket ettikçe seninle birlikte hareket ediyor ve de böyle bir örümcek akrep tarzı bir şey. Aynı zamanda da oyun içinde bu petinle iletişim kurabilmek için minik bir sevgi şeyi de eklemişler. Kendi petini de sevebiliyorsun. E, o da olmasaydı artık yani böyle küçük şeyleri düşünmek de eklemekte fayda var diye düşünüyorum. Sonra senin yapmış olduğun build'lar kombinasyonlarında sanırım altı veya sekiz tane build kombinasyonu olacak buradaki bizim yanımızdaki Pet Companion'ın yalnızca elektrik ve ateş elementleriyle saldırabiliyor. Ancak bunun saldırı yöntemini kaç hedefe vuracağını, sekecek mi, alan hasar mı verecek, tek hasar mı verecek, bunları senin üzerine takmış olduğun itemlarıyla yalnızca öğrenebiliyorsun ve de değiştirebiliyorsun. Bu bizim companion'ımızın bizim savaş stilimize göre veya da bize en fayda sağlayacak şekilde modifiye edebilmesini sağlayacak. Ama tabii ki söylediğim gibi çok böyle inanılmaz bir çeşitlilik yok bu companion'ın item dizilimi üzerinde çok fazla bir seçeneğimiz yok. Sadece şöyle bir güzelliği var. Construct oluyor olması ve bizim yanımızda savaşıyor olması sezonun havasını yanımızda sürekli olarak taşıyor olduğumuz anlamına gelecek. Sezonun görevleri var elbette ki. Geçtiğimiz sezondaki vampirleri öldürmek için bize görev aldığımız bir kadının olması gibi şimdi de bu constructları yok etmek için kulenin merkezine varıp da oralardaki o yozlaşmayı yok etmek için yapmamız gereken görevleri veren birisi var elbette ki, bir N P C. Bu N P C'nin verdiği görevleri tamamlayarak sezonu bitirmemiz gerekiyor. Sezonu bitirmek görevlere dayalı. Ancak artık sezonun pasını bitirmek level'a ve bazı world tier'lere bağımlı değil. Sadece direkt olarak kendi bulunmuş olduğun level ve world tier'de direkt olarak sezon pasta ilerleyebilecek. Bu da ekstra nüans bir bilgi olmuş oldu bizim için. Peki biz Zoltun Kule'yi görecek miyiz? En çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi buydu ve de bu kendi yapmış oldukları Campfire içerisinde açıkladıkları bir konuydu. Hayır, kuleyi görmüyoruz. Keşke görseydik ama onun varlığını oyun içerisindeki karakterimiz hissedebiliyor ve de zaman zaman sesini duyabiliyormuşuz. Zoltun Diablo evreni içerisinde gerçekten çok çok büyük bir paya sahip, çok çok büyük bir etkiye sahip olduğu için esansı bile, sesi bile yeterli olacak şekilde, sesi bile bir sezon yaratacak kadar kuvvetli olduğundan dolayı varlığı açıkçası beni memnun etti. Ama hani kendisini bir görseydik, kendisiyle bir etkileşim içerisine girseydik falan daha fantastik bir sezon olabilirdi. Ama yani hikayeden birazcık bağımsız olmuş olurdu. Çünkü kendisini nasıl göreceğiz, bir anda sonuçta yok olmuştu falan filan bir şeyler olmuştu. Sadece sesini duyabiliyor bile olmak fena değil aslında bu sezon içerisinde. Kulenin tuzaklar yaptığı yerlere, bilgileri sakladığı yerlere ve constructların ele geçirdiği yerlere vault deniyor. Vault dediğimiz şey aslına bakarsan böyle kasalar olarak falan da değerli şeylerin saklandığı kasalar olarak kullanılabilir. Ama kasa dedim yani böyle odalar, labirentler büyüklüğündeki kasalar. Ama burada hani değerli olan şey yalnızca bilgi ve bilginin içerisindeki büyüler de oradaki constructları ele geçirip kendilerini hayata geri döndürdüğü için bizim işimiz constructlarla. Buradaki zindan şeklinde olacak bu vaultlar. Zindanların Nightmare Dungeon'lardan farkı içerisinde kulenin dizmiş olduğu bazı tuzaklar olacak. Bizim bu tuzakları aşarak ilerlememiz gerekiyor. Şimdi bu tuzaklar bizi çat diye öldürmeyecek ya diyeceksin. Yani ne bileyim yolda dümdüz yürüyeyim ne olacak ki? Hani pot basarım, sıçra yaparım, bir şey yaparım diyeceksin. Ama aslında öyle değil. Çünkü bu zindanlar içerisine girdiğin zaman İnciler olacak. Pearl dedikleri inciler olacak. Bunlar aslında birer blessing. Biz üzerimizde bunları taşıyacağız ve de zindanı bitirdiğimiz zaman bir bonus sandık içinden güzel efsanevi itemlar attığı ve de sezona özel o aspekti yalnızca o sandıktan alabileceğimiz bazı blessingler bunlar. Üzerimizde taşıyoruz ve de her bir tuzağa takıldığımızda bu blessinglerden bir tanesini veya iki tanesini falan kaybediyoruz. O yüzden tuzaklara takılmamayı bu blessingle birlikte aslına bakarsan sağlamaya çalışmışlar. Üzerinde taşıyorsun. Taşıdığın zaman yani üzerinde bir blessing bile olsa sen ekstradaki o sandığı alabiliyorsun. Ne kadar çok blessing'in varsa finalde alabileceğin sandık ihtimali o kadar artmış oluyor. Böylelikle tuzakları dodge'lamaya çalışıyorsun. Tuzaklar ekstrem tuzaklar değil. Yerden çıkan ateşler, duvardan gelen oklar ve de seni yakacak yine duvardan çıkmış ateş üfleyen şeyler oluyor. Bunlardan e, kaçınmaya çalışıyorsun ama random bir şekilde hiç nereden çıkacağını anlamayacağın bir şekilde tuzaklar gelmiyor elbette. Mesela yerdeki tuzaklarda dört, dört, sekiz tane kare var. Bir kenardaki iki, iki, dört yanıyor. Bir ortadaki dörtlü yanıyor. Böylelikle hani sen ortadan veya kenardan geçmeye çalışıyorsun veya ateşler böyle birbirleriyle çapraz şekilde oluyor. Sen şöyle bir S çizerek veya Z çizerek ilerliyorsun gibi. Hani bunun gibi yöntemleri var. Nerelerden çapraz okların geleceğini görebiliyorsun. Gerekirse işte evade atarak, teleport yaparak, ne bileyim etkilenmez olarak, etkilenmeyen olarak vesaire. Bütün bunlarla aslına bakarsan tuzakları mümkün olduğunca zaten dodge'layabilirsin. Vault sistemi bu şekilde işleyecek. Vault bize evet güzel efsanevi aspektler atacak ama unique itemlar yine her zamanki gibi Duriel'den farmlanacakmış. Duriel'in varlığı devam ediyor. Uber unique'leri, endgame'lerde yapmak istediğimiz meta build'ların itemlarını yine Duriel'den farmlayacağız. Nightmare Dungeon yöntemi de hala devam ediyor. Ancak belli bir seviyeden sonra bu Vault'lar da Nightmare Dungeon'lar gibi çalışmaya başlayacak. Tıpkı Abattoir of Zir vardı ya, A O Z diyorduk. A O Z'de bir tane unique sigil ile giriyorduk. Oradaki zindana unique bir tane sigil yapıp giriyorduk. Burada da aynen bu vaultlara girebilmek için belli bir noktadan sonra bir sicil üreteceğiz ve de o sicilleri ürettikten sonra artık oranın sonunda da gliflerimizi yükseltebileceğimiz ve Nightmare Dungeon gibi çalışacak bir dungeon sistemine dönüşecek. Böylelikle sadece vaultları dönerek de Nightmare Dungeon'daki gliflerini yükseltmeye çalışma çaban da karşılanmış olacak. Yani tek taşla iki kuşa dönüşecek bir yerden sonra. Böylelikle Nightmare Dungeon da elbette ki dönebilirsin. Tuzaklardan sıkılıp bunalırsan veya speedrun yapmaya çalışırsan. Ancak bu vaultlar da sana gliflerini yükseltmek için gerekli materyali sağlayacak. Sezonumuz bu şekilde. Sezon içerisindeki canavarlarımız da elbette ki hep yapı gibi olacak. Yani organik canlılar, canavarlar, şeytanlar gibi değil de sezon canavarlarının tamamı belli bir yapı gibi gözükecek. Onun dışında oyuna gelen ve pek çok kişinin istediği en ilginç şey leaderboard oldu. Bir lider tahtası getirecekler. Ve bu lider tahtası her hafta güncellenecekmiş. Böyle bir artımız olacak. Şimdi bunu nasıl olacak tam olarak onu da sana anlatayım. Şimdi gauntletler olacak, bir de Leaderboard olacak. Gauntlet dediğimiz şey bizim böyle bir yerinden girip de bir yerinden çıkacağımız, sonuna ulaşmaya çalıştığımız bir zindan türü gibi bir şey olmayacak. Bu Gauntlet dediğimiz şey her hafta sıfırlanacak ilginç bir zindan sistemi ve de bir oradaki high score'a ulaşma sistemi gibi bir şey. Dolayısıyla sen buraya gireceksin ve girdiğin yerde farklı farklı seçimler yapman, farklı yerlerden ilerlemen gerekecek ve de bu ilerlemelerin sonucunda belli noktalara ulaşacaksın. Yani bu zindanın bir başlangıcı ve bitişi yok. Sağdan gideceksin, düz gideceksin, soldan gidip sağ yapacaksın, soldan gidip sağ yapacaksın gibi farklı yönler seçtiğin takdirde farklı noktalara ve farklı bosslara ulaşacağın bir zindan sistemi olacak bu Gauntlet. Ve de sen her girdiğinde bir önceki girdiğin yolu öğrenip yeni yollar keşfederek, yeni bir kombinasyon yaparak, arkadaşlarınla girerek, yeni bir build yaparak, artık ne dersen bütün bunlarla daha yüksek bir skora ulaşmaya çalışacaksın. Ve de bu daha yüksek bir skora ulaşmak Gauntlet Leaderboard'u bir hafta sürecek ve her hafta bu zindan sıfırlanacak. Her sıfırlanmada farklı bir yöntem izlemeye seni iteceklerini söylediler. Ama tabii belli bir noktadaki güce ulaştığın zaman, bu tıpkı zir zindanlarındaki olduğu gibi build'ını artık metanın metası haline getirdiğin zaman belki senin için her şey daha kolaylaşacak ama bunlar oyunun başından, yani World Tier dörde geçtiğin andan itibaren olmaya başlayacağından dolayı tam olarak endgame build'ını ve tamamen gelişmiş haline olmayacağından dolayı bu gauntletler sana aslına bakarsan bir şey sunacak. Macera. Bu macera içerisinde dediğim gibi hem kendin de girebilirsin hem iki, üç veya dört kişilik gruplarla da girebilirsin. Bunları her girdiğin zaman ben leaderboard'a kendi skorumu mu yazacağım, ne olacak diyorsan leaderboard'a bir filtre getirmişler Gauntlet'le ilgili. Diğerleriyle de ilgili getirmişler. Hem kendi class'ında nasıl olabiliyor diye göreceksin. Kendi class'ında neredesin? Hem tüm class'lar içerisinde neredesin? Hem solo girme, iki kişi girme, üç kişi girme ve dört kişi girme şeklinde filtreler yapılmış. Yani sen dört kişilik bir parti girip de Gauntlet'te, leaderboard'da nerede olduğunla tek kişinin girip yapmış olduğu high score birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla senin oynama tarzına, arkadaşınla mı oynuyorsun, solo kendini mi test etmek istiyorsun, hangisini yapmak istediğine göre bir leaderboard'a yerleşeceksin. Bu gerçekten de güzel bir şey aslına bakarsan. Gauntlet bize haftalık challenge'lar sunacak ve de leaderboard'un tepesine oturmayı sağlayacak. Ancak bu leaderboard her hafta değişecekse ben bir kere birinci olsam yeter gibi bir şey düşünüyorsan bu noktada sana ekstra bir şey geliyor. Hall of Ancient diye bir şey olacak böyle. Yani öyle bir yer ki orası bütün zamanların en iyileri gibi bir şey olacak. Bütün zamanların en iyilerine girebilmek için bazı cap'ler var. Tabii ki leaderboard'un bazı cap'lerine ulaşmak gerekiyor. Örneğin işte ilk beş bine girmek, ilk bine girmek, ilk beş yüze girmek, ilk yüze girmek falan gibi cap'leri aştıktan sonra artık o senin isminin oraya çakılı kalacağı noktaya ulaşabiliyorsun. Dolayısıyla high score'lar arasındaki en high score'a ulaşmak isteyen o challenging kişiler bu sabit leaderboard'dan, bu isimlerin sürekli olarak orada tutulacağı ve hani eternal bir başarı olarak görüleceği leaderboard'a yerleşmek için çabalayacaklardır diye düşünüyorum. Şahsen casual bir oyuncu olarak ben o kadar da kendimi o listelerin başlarında görmüyorum. Ancak söylediğim gibi hem kendi class'ınla hem bir kişi girip iki kişi, üç kişi veya dört kişi girme şeklinde filtreleyerek kendini bir yerlerde görebileceğinden dolayı belki bir yere yerleşebilirim endgame'de bazı haftalarda. Ancak başlangıçta bu kadar benden çok daha fazla rekabetçi insanlar varken kendimi o leaderboard'da açıkçası pek de görmüyorum. Ama neden olmasın sonuçta? Yani oyunda zaten daha iyi olabilmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz en nihayetinde. Birazcık da developerların güncelleme sıklığından ne, ne sıklıkta güncelleme yapmak istediklerini söylediler. Onlardan da ufak bahsedeyim. üç güncelleme yapmak istediklerini söylediler. Bir tanesi sezon başlangıcı, bir tanesi sezon ortası, bir tanesi de sezon ortasından sonra sezon sonuna doğru bazı oyunculara bufflar veya nerfler verebilmek adına yapacakları bir güncelleme. Onun dışında gerçekten bir bug olarak, bir açık olarak bir şey yoksa herhangi bir şekilde güncelleme getirmek istemediklerini söylediler. Yani böyle majör bir güncelleme getirmek istemediklerini söylediler. Mesela işte dupe yapıyordu bazı insanlar hatırlarsan, sonra o materyalleri satıyorlardı vesaire veya da bazı makroları oluşturup sanki oyun içinde bir bug bulabilen insanlar oluyordu hatırlıyorsan. Bunların olmadığı durumlarda herhangi bir class'ın herhangi bir build'ine nerf getirmek istemediklerini veya da çözüm getirmek istemediklerini ve herkesin kendi güçlü olduğu haliyle güçlü kalabilmesini istediklerini söylediler. Bu da güzel bir şey çünkü nerf getirip getirip durulduğu zaman insanlar yaptığı build'den güç kaybettiği zaman kesinlikle bir heves kaybına gidiliyordu. Bu birinci sezonda hepimizin yaşadığı bir şeydi ve Diablo dördün bu developer ekibi de bununla ilgili gerçekten çok geri bildirim aldılar. <laughs> O yüzden derslerini almış gibi gözüküyorlar. Onun dışında bug fix yapmaları vesaire gibi güncellemeler, ufak tefek düzeltmeler elbette ki olabilir ama onun dışında sezon boyunca üç tane majör update getirmeyi hedefliyoruz dediler. Daha iyi bir iş çıkarttıklarını düşünüyorlar büyük ihtimalle sezon üçün yaz- yazımı aşamasında. Ancak şöyle bir şey var. Sezon üç leaderboard getirdiler ama leaderboard nasıl çalışacak onu tam olarak bilmiyoruz daha. Doğru çalışacak mı yoksa orasında bir bozukluk olacak mı bilmiyoruz. Onun geliyor olması dışında çok da bir fark yok aslında sezon ikinin performansı sezon üçün performansı arasında. Oyun oynama süresini uzatmak adına, yani sezonun başından sonuna kadar oyuncuları tutabilmek için gelen bir leaderboard var ama hani acaba gerçekten de oyun süresini çok fazla derecede uzatacak mı? Çünkü mesela oyun içerisinde çok büyük böyle hemen her şeyi tüketebilen, hemen her şeyi çok hızlı bir şekilde yapabilen, çok fazla zaman ayırabilen insanlar sezon içerisinde maksimum iki hafta kalıyorlar. iki haftayı sizce altı yedi haftaya çıkartabilecekler mi oyuncular için? Bu gerçekten bir soru işareti. Ne kadar bir challenge olacağıyla alakalı ve doğru, yani direkt olarak onunla da bağlantılı diye düşünüyorum. Ama onun dışında hani oyun süresini yapmış oldukları, getirmiş oldukları içeriklerle uzatmamışlar sanki diye düşündüm. Dolayısıyla sezon ikiden üçe geçerken ki o sıçrama sezon birden ikiye geçerken ki sıçrama kadar büyük olmadı. Sadece yaptıkları işten memnun olduklarını ve sezon üçün oyuncular için keyifli olacağını düşündüklerini söylüyorlar. Ama tabii ki ne söyleyecekler başka türlü? Hani çok da bir şey yapmadık diyecek halleri yok. Dolayısıyla bir şeyleri iyi yapıp yapmadıklarıyla ilgili, istenileni verip vermedikleriyle ilgili olan Düşüncelerimiz, yorumlarımız sezona başladıktan birkaç gün sonrasından itibaren oluşmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda senin fikrin ne? Bana onları da söyle. Yani sezon üç sence bir fark yaratacak mı? Yoksa yaratmayacak mı? Yoksa sezon ikiden dörde bir sıçrama mı olacak? Yani üç ile dört arasında mı daha güzel bir fark olacak sence? Geri bildirimleri dinliyorlar mı, dinlemiyorlar mı? Ve de bu sezonun konseptiyle ilgili bir düşüncen varsa bunların hepsini benimle yorumlarda paylaşırsan veya Discord sunucumuzda da gelip paylaşırsan, canlı yayınları gelip paylaşırsan açıkçası memnun olurum. Çünkü fikir alışverişi yapmak bu konularda benim de görüşlerimi genişletiyor. İyi oluyor. Yani hepimiz için, bütün topluluğumuz için iyi oluyor diye düşünüyorum. Beni Instagram'dan ve Twitch'ten de takip etmeyi unutma. Bir gel göz at kanallara, canlı yayınlara. Keyifli vakit geçiriyoruz. Sen de bize katıl. Bu kadar şimdilik. Hadi görüşürüz.